Kim ki güvenerek izliyorsa Allah'ım onun şifasını daim etsin. Her zaman şifalar içinde olsun. Mutlu ve mesut olsun. Bana ulaşmak mümkündür. Bana ulaşmanız için asistanımla iletişime geçin. E, asistanımın numarası her yerde var. Bütün profillerde var. Instagram'da var, YouTube'da var, TikTok'ta var, var da var. İletişime geçin ve konuşalım. Derdinizi dinleyeyim, derman olmaya çalışayım. Bakım yapmadan işlem yapılmıyor arkadaşlar. İşlem ne demek? İcraat demek. Şimdi yine inanılmaz şekilde muhteşem ötesi sizlere burçları anlatacağım. Sizlerden ricam kağıt kalemle beni dinleyin. Ben böyle süslü cümleler kullanma, kullanmayı başarmıyorum. Ne varsa o. Kötüyse kötü, iyiyse iyi. Hatta danışmanlık alan insanlar diyor ki bu kadar gerçekliği nasıl görüp nasıl söyleyebilirsin? Bir insan bu kadar gerçek söyler mi? Yani ben hiç böyle ay bana geldi de para verdi de hoşuna gitsin de onun onun ruhu iyi olsun da mutlu olsun da, hayır. Tabii ruhunu iyi etmek için biyoenerji çalışmaları yapıyorum ama acı olanı, yalanı, yanlışı anlatıyorum. Hiçbir zaman bana gelen arkadaşın parasına, puluna göre davranmıyorum. Ortalık yüzlerce tarotçu olmuş, medyum olmuş, falcı olmuş, ayda olmuş da olmuş. Artık o kadar kolaylaştırmışlar ki bu işleri. O kadar yani bakıyorsun ki işinden gelip evde akşam oldu mu ikinci ek iş gibi bunu yapıyor. Olmaz arkadaşlar. Bunu yapacaksa tam yapacaksın. Başka işe bölünemezsin. Ben eğitim verdiğim arkadaşlara da diyorum. Eğer sizin bir e, mesleğiniz varsa, bir işiniz varsa onu sonuna kadar yapın. Yok eğer o mesleğinizden haz anlamıyorsunuz, o mesleğiniz sizin bir işinize yaramıyorsa doğru mesleği bulacaksınız. Yeteneğin varsa öngörünü yapacaksın, çalışmanı yapacaksın. Ben kendim şu an eğitim veriyorum. Eğitim ne demek arkadaşlar? Yani hoca yetiştiriyorum. İcazet veriyorum. Kitaplarımla, kitaplarımı öğrendin, ezberledin, ritüellerimi yaptın. Bir de duru gözün açık oldu. Enerjin yüksek oldu. Kalbin iyi oldu. En önemlisi bu işte kalp. Kalbin fesat olmayacak bu işte. İnsanlara para cüzdanı gibi bakmayacaksın. Sana gelen insana nasıl yardım ederim diye e, davranacaksın.
Eğer sana gelen insana böyle bundan bakayım ne kadar kırpıştırırım, ne kadar alırım, ne kadar bunu kullanırım dersen o iş yaş olur. Teşekkür ederim. Senin yerini kimse tutamaz. Falcılarla işimiz yok. <laughs> Yok, ben demiyorum oraya gitme, buraya gitme. Sen bilirsin. Tercih senin. Dolandırılmak istiyorsun. Ya biraz paranı yesinler, oyalasınlar istiyorsun, gidebilirsin. Yani orası biliyorsunuz ki nasıl bir yer. Herkes her şeyi çok iyi biliyor. Artık öyle bir devirde yaşıyoruz ki arkadaşlar. Elinden geldiği kadar kandırılma. Çünkü her taraf dolandırıcı ve yalancılarla dolu. Ses ve görüntü iyi ise hemen geçeceğim bakıma. Başlıyoruz. Başaklar. Güzelim Başaklar, burada mısınız? Hemen başlayalım. Teşekkürler güzel laflarınız için. Siz medyumların profesörüsünüz. Teşekkürler. Elimden geldiği kadar eğer yetenek sahibi varsa elinden tutarım. İnsanları kandırmak isteyenin de canına okurum. Başladık. Hadi bismillah. Unutmayın ki arkadaşlar, benim yaptığım bakımlar cin şeytan bakımı değil. Bu bakımlar duru gözün ve yıllarca kendini geliştirmenin, ilmin sayesinde olmuş. Yazdığım kitaplardan belli zaten. Gösterin bana Türkiye'de metafizik yazar bu devirde on yedi on sekiz tane kitaba ulaşmış. De, belki videonu dinledikte siz daha fazla kitaplar olacak. Bilmiyorum hangi tarihte izleyeceksiniz ama benim e, burç yorumlarım nasıldır? Şimdi izledim mi? Aynı yakın zamanı söylüyorum. altı aya kadar olan süreni söylüyorum. Sen defter kağıtla not et. Söylediklerimi not edeceksin. Birebir çıktıkta diyeceksin ki evet bu çıktı bana. Başak Burcu kader ve nasibinde neler bekleniliyor? Üzerimizde olan bütün negatif enerjilerin yok olması niyetiyle. Aa, Başak Burcu muhteşemsin. Eli belinde. Böyle dünya umrunda değil. Böyle durmuşsun, bir bekliyorsun.
Güçleniyorsun. Maddi ve manevi güç sahibisin. Arkanda yıkılmış, bitmiş, bırakmış bütün ilişkilerin üstünden bir çizgi çekiyorsun. Artık akıllanıyorsun kuzum. Zaten akıllıydın da. Ama seni böyle saf yerine koydular. Seni çok kullandılar. Suistimal edilen kötü niyetli insanları gördüm hayatında. Ve sen hep başarılı olacağına inandın. Ve Başak Burcu yetenekli bir burçtur. Şu an kendisinde yetenek görüyorum. Kendisinde uğur görüyorum. Bütün düşmanlarının onu terk ettiğini görüyorum. Artık bıkmışlar. Uğraşmaktan bıkmışlar. <laughs> Çünkü yenemiyorlar seni. Yenemiyorlar, yıkamıyorlar seni. Evet, kraliçeler gibi, krallar gibi yükselen bir burçsun. Ama bunu da unutma ki sekiz vakitte, ayın sekizi olabilir, akşam sekize doğru saatlerde bir üzüntüyle iç içesin. Akşam oldu mu, bak bir dikkat et, akşam oldu mu sekiz dokuz saatlerinde, o saatlerde böyle keyifsizleşiyorsun. Üzgün oluyorsun. Aklına bir şey takılıyor. Acaba aşk mı takılıyor? Yaralı bir içindeki bir yara mı depreşiyor? Ne oluyorsa o saatlerde sana olan oluyor. Çünkü vuruşarak, çarpışarak bu hayatı yaşamış bir burçsun. Ve inanıyorum ki bundan sonra her şeyin güzel olacak. Ama niye yalnızsın? Niye kendini yalnız hissediyorsun? Fareler gördüm kuzum. Fareler ne demek? Hanende şu an muska olduğunu söylüyor. Ara bul. Benim e, videolarım var ki büyü nerede, büyünü kim yaptı, bana büyü yaptılar mı diye videolarım var. Bunu nasıl bulabilirsin? Bende büyü var mı? Medyum Mayer'de çıkacak o videolar. O videoları izle. Sana orada büyülerin yerini söylüyorum. Eğer sana uyumluysa git söylediğim yerden çıkar. Çünkü senin şu an mutfağında rızksızlık hüküm sürüyor. Koşuyorsun, kazanmaya çalışıyorsun. Bir para edinmeye çalışıyorsun. Bak yaptığın bütün zahmetlerin barını yiyeceksin. Mükafatlandırma var sana. Mükafatlanacaksın. İlahi adalet tecelli etmesini bekliyorsun. Çok yakındır. Çünkü elini kolunu bağlamış, gözünü bağlamış şekilde görüyor musun? Bazen gözün görmüyor. Doğru insanı seçemiyorsun. Hayat arkadaşı diye bazen yanlış insana denk geliyorsun, biliyor musun?
Onun için her şeyden geçiyorsun, fedakarlık yapıyorsun. Ama bak, çünkü uğraşıyorlar. Seninle uğraşmadan olmuyor ki. Sen çünkü o kadar e, göz önünde yaşamayı seviyorsun ki. İyi yaşamayı, kaliteli yaşamayı seviyorsun. Ama bunu çekemeyen arkadaşlar var. Arkadaş dediğim yani arkadaş falan değil ama nasıl desem yani bunu çekemeyen insanlar var. Senin kaliteliliğini taşıyamayan insanlar var. Düşürmeyi isteyenler. Seni hep böyle yarım yamalak görmeyi isteyenler var. Taviz vermeyeceksin. Asla. Sana haç geldi. Haç demek büyü yapıldığını söylüyor. Bu papaz büyüsü olabilir. Herhangi bir Süryani çalışması olabilir. Acaba bunu bozdurdun mu sen? Çünkü araştırmacısın. Bak muska yapıldığını söylüyor. Muska yapıldı ve sen o muskadan hayatında alt üst giden istemediğin yerlere ulaştın. Yani kariyerim mi desem, işim mi desem, hayatım mı desem, hayatında böyle iş konusunda, kariyer konusunda istemediğin bir durumda oldun zaman zaman. Bereketlisin, çok bereketlisin. Dostuna, arkadaşına, yoldaşına, herkese ayağın düşerlidir. Kimin evine gidersen o eve bereket gelir. Çünkü iyi niyetle gidiyorsun. Ben bakım yaptıkta arkadaşlar bu size özel de olabilir. Tanıdığınıza, eşinize, dostunuza, arkadaşınıza, sevdiğinize, çoluğunuza, çocuğunuza da uygun olabilir. Yani illa da sen beni izliyorsun, sana anlatıyorum demek değil. Başak olan herkese ait bu. Şu an senin yakın zamanlarda gizli olan düşmanların iç yüzü ortaya çıkacak. Aslında gizli değil, biliyorsun. Ne halt karıştırdıklarını çok iyi biliyorsun. Ama onların ifşa olma zamanı gelmiş. Onlar ifşa olacaktır. Ve sen yakın zamanda, hiç uzağa gitme, çok yakın zamanda mutlu olacaksın. Aile, huzur, mutluluk, çoluk, çocuk. Çocuklar da çok seviyorsun. Çok değer veriyorsun. Onlara böyle canın kaynıyor. Çocuk dedim mi akarsular duruyor senin için.
Ama aşk konusunda hiç şanslı olmadın sen. Hiç aşk konusunda şans yok sana. Çünkü sevdiğine değer verdikçe, gözünde yücelttikçe, onu göz bebeğin yaptıkça darbe yedin, nankörlük gördün. Bu konuda dikkatli ol. Doğru insanı ya seç, seçemiyorsansa da, yanlış insana denk geliyorsansa da aranızda olan o yanlış anlaşmaları düzeltmeye çalış. Aşk konusunda hüsran var. Bazen o kadar tenha kalıyorsun ki. Başak e, dişiller her zaman te- yalnız kalıyor nedense. Çoluğuna çocuğuna kendi bakıyor. Çok nadiren destek görüyor, biliyor musunuz? Başakların her zaman bu konuda hiç şansı olmadı. E, dişil olanı, yani kadın olanı erkek yerine de çalıştı, kadın yerine de çalıştı. Hem ev için hem ailesi için çok fedakar oldun. Fedakarlık geliyor sana. Fedakar bir anne veya fedakar bir bayansın sen. Baş ağrılarını çok sıkça olduysa sende, baktın ki sürekli başında bir ağrılar var. Zaten akşam vakitlerinde böyle ruh enerji düşüklüğü yaşıyorsun ya. Bil ki bir negatif enerji dolanıyor üstünde. O yüzden senin başında ağrılar oluyor. Boşuna değil. Ve her zamanki gibi canlı yayınlarımda aramalar geliyor. Arkadaşlar lütfen e, randevu dışı telefonlara hiç cevap vermiyorum. Akşam saatlerinde de hiç bakmıyorum. Asistana yazın. Yapmayın böyle. Ve mecburen ne yapacağım? Ee, böyle akşam saatinde olur olmaz arayanları engelleyeceğim. Hiç küsmeyin bana. Çünkü bakın ben meşgulüm. Bir şey yapıyorum. Uğraşıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama ne oluyor? Burada gördüğüm o ki beni kaliye alan yok mu acaba? Bu kadar söylüyorum ki randevu dışı bakmıyorum, bakmıyorum. Ama randevu dışı arayıp yazanlara sesleniyorum. Randevu dışı yazmayın. Randevu alın, konuşalım. Beni karşılıksız seven arkadaşlara sesleniyorum. İnanın o sevginin karşılığı var. İnanın gönlümdesiniz. Bana hediye gönderenler, beni düşünenler, Allah'ım bin katını versin. Allah'ım bin katını versin. Allah'ım yaptığınız her hayrın bin katını size versin.
Para konusunda bekle. Biraz bekleyeceğim. Biraz bekleme ve duraklama geldi sana. Sağlığında söylediğim gibi en çok baş ağrılarıyla şu an boğuşuyorsun. Ve bu baş ağrılarını geçirmen için arınmalarımı izlemen lazım. Medyum Mayer arınma de. İlaçlara çok önem verme. İlaçlarla geçecek bir şey değil. İlaç, ilaçlık bir durum değil. Bu metafizik bir durumdu. Saldırıya maruz kalıyorsun. Saldırı ne demek arkadaşlar? Bir insana kötü okuma yapıldıkta, beddua edildikte, bir büyü tarzı bir şey yapıldıkta o insan bedenen hisseder. Başı ağrır, geceler uyku düzeni olmaz, yerinde dört döner. Ki bu haller varsa sende bil ki sana birisi kötülüğü için uğraşıyor. Terazilerin kaderinde, nasibinde neler bekliyor? Terazi burçları yakın zamanda neleri yaşayacaklar? Maddi ve manevi nasıl güzellikler olacak? Hepsini anlatmaya çalışacağım. Umarım söylediklerim birebir çıkar. Terazi burçları kaderin, nasibin, yakın geleceğin seni neler bekliyor? Neler olacak? Hayatında nasıl bir değişimlerle karşılaşacağım? İyi ve kötü ne varsa kartlar bana anlatacak. Ben de sizlere bir bir okumasını yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Uzman Medyum Mayer kanalım var ki YouTube kanalı. Çarşamba ve cumartesi yirmi iki sıfır sıfır Türkiye saatiyle arkadaşlar. yirmi iki sıfır sıfırda profesyonel yayınlarım oluyor. O yayınlarda ister burçları anlatırım, ister arınma yaparım, ister bir güzel bir kodlamalı ritüel öğretirim, bilmiyorum. Ee, her defasında farklı bir şey yapmak istiyorum. Kanallarımı izleyin, faydalanın, hayrını görün. Terazilerin nasibinde, kaderinde, yakın gelecekte neler bekliyor?
Terazi burçları hayatında soğuk bir fırtınalar atlatmış. Akraba bağlarından, kan bağlarından soğukluk görüyorum. Aileyle iletişimde bir uzaklık, bir sıkıntı hissediyorum. Dikkat et, ailen dediğin, kandan, candan olduklarınla aran her zaman sıkıntılı geldi senin. Neden acaba? Çok düşünüyorsun, çok kararsız kalıyorsun. Kararsızlık hüküm sürüyor sende. Üzüntü de yanındadır ama aşkla ilgili bir ayrılık ama yeni bir aşkı yelken açmak ve o aşka tutunmak gibi bir şey geliyor. İhanete mi uğradın acaba? Üçüncü bir kişi mi girdi hayatına? Sevdiğin insan elinden alındı mı? Çünkü dikkat et, terazilerde üçüncü kişilerin hayatınıza girmesi ve elinden alma gibi bir durum vardır. Bunun karşısını alabilirsin. Çabuk davranırsın. Çünkü ferahlaman, aydınlanman senin elindedir. Yakın gelecekte teraziler aydınlığa doğru gidiyorlar. Biraz kendilerine zaman ayıracaklar. Biraz egoist olacaklar. Biraz benim olsun, artık ben de mutlu olayım, huzur bulayım diyecekler. Ve o huzuru, o mutluluğu yakalayacaklar. Maddiyat konusunda kafanı çok karıştıran veya kafanı çok yoran durumlar vardı. Bir kadının, sarışın bir kadının enerjisini görüyorum. O kadından sana hayır gelmesini bekliyorsun. Kötülük beklemiyorsun. Ee, saçlarını sonradan da boyatmış olabilir ama sarı saçlı birinin sana bir faydasını göreceğim. Ama burada kartlar bana ne diyor terazi? Çok fazlasıyla yüklendiklerini üzerine ve seni çok baskı altında büyüttüklerini görüyorum. Bu yüzden kendine zaman zaman kapanabilirsin. Bir miras, bir hak davası var. Herhangi bir hakkını almak için biraz problem yaşayacağım. Bir tartışmanın içine düşeceğim. Var mı öyle bir e, problemin? Yani birisinden hakkını bekliyorsun, alamıyorsun. O hakla ilgili üçüncü kişilerden sıkıntı ve sorun görüyorum. Ama onların hepsini atlatıyorsun. Hayatına böyle güneşin enerjisini, aydınlığı getiriyorsun. Kutlamalar, eğlenceler, sevdiklerinle beraberlik, güzel mutluluk bekliyor seni. Kötü gelmedi kartlarım. Yüzün sonunda gülüyor. <coughs> Mutluluk senin de yüzüne gülüyor. Ve çok önemli bir haber alacağım. Uzun zamandır beklediğin, kara kara düşündüğün, olacağına inanmadığın bir kararla karşılaşıyorsun ve bu karar güzel sonlanıyor teraziler.
Ee, sana çok muhteşem bir haber geliyor. Bu haberi veren insan senin gözünde yükseliyor. Maddiyatla ilgilidir. Yeni bir işe girmem, herhangi bir işi güzel sonlandırma gibi bir durum var. Beklentilerin güzel sonlanıyor ama senin dişil enerjilerle sorunun var. Seni takip eden üzerinde bir enerji var. Bu enerji seni rahatsız edebilir. Bu genelde varlıklar olan insanlarda geliyor. Teraziler çok böyle varlıktır, negatiftir, işte nazardır. Bu nazar enerjisini çok fazlasıyla çekiyor. Ve sen o nazarlardan kurtulma dönemine gelmişsin. Sanki böyle kurtulacağım, atlatacağım gibi geldi bana. Kimin ölümü var? Üzüntülü haber, ölüm haberi de geldi sana. Ne ölümü, Allah korusun. Niye ölüm geldi? Genç birinin hastalanmayı veya kaza yapma gibi durumu var. Allah korusun da. Ama e, genç biri geldi burada. Sen değilsin bu. Bir yakınını gösteriyor bana. Güçlü olmaya çalışacağım. Zaten sen güçlü kişiliğe sahip olduğun için ayakta durmaya çalışıyorsun. Her iyi veya kötü haberi olumlu karşılamaya çalışıyorsun. Sakinlikle karşılamaya çalışıyorsun. Dengeni zaman zaman kaybetsen de bu dönem dengeni de, e, tutturacaksın. Ve dengeni tutturduğun zaman işlerin yoluna girmeye başlayacak. Dediğim gibi ilahi adalet senin için tecelli ediyor. Hak yerini buluyor. Sana yanlış yapanlar cezasını alıyor. Yakın zamanlarda aile, huzur, mutluluk, yuva, evlenemeyenler, evliliği geç olan arkadaşlar var içinizde. Onlarda çok güzel bir e, izdivaç, direkt böyle yıldırım aşkı gibi bir olayla karşılaşıyorlar. O yüzden teraziler, aşksız kalanlar aşkla karşılaşabilir. Beklemediğin bir anda çok güzel bir destek gelecek. Hiçbir zaman darda kalmıyorsun. Darlık olursa her zaman kendine uğraşıp kendin o durumdan kendini çıkarıyorsun. Terazilerde saç dökülmesi, kulak, boyun, boğaz ağrıları görüyorum. Çok dikkatli olsun teraziler. Saç dökülmeleri var mı içinizde? Eğer öyle bir durum varsa bilin ki sana çok cidden kalben odaklanmışım ve doğruları anlatmaya çalışmışım. Size de değerli teraziler Esma-ül Hüsna vereceğim.
Er-Rahim. Er-Rahim'i kırk bir kere günde söyleyeceksin. Rahim olan tek olan Allah'tır. Ve Allah'tan böyle bir niyet edeceksin. Allah'ım rehmeyle, günahlarımı affeyle. Yolumu, bahtımı açık eyle. Gördüğünüz gibi kitaplarda arkadaşlar, Esma-ül Hüsnalarla beraber bir de runelerle çalışmalar öğretiyorum. Ve bu kitabı ele alan herkesin hayatı düzene girecek. Esma-ül Hüsna kitabımda daha çok parayla ilgili destek var. Maddi ve manevi sıkıntılardan çıkmak için çok güzel runeler ve esmalar var. Bunu kimse yeryüzünde Allah'ın hiçbir kulu yapmamış. Bir tek bunu Medyum Mayer yapmış. Sureleri, ayetleri, Esma-ül Hüsnaları, runeleri çizerek, üzerine okuyup üfleyerek enerji yüklemesi bir tek Medyum Mayer'de var. Başka bir yerde göremezsiniz. Çünkü runeler kendilerine göre eski yazılar, tılsımlar. Esma-ül Hüsna da İslam'da olduğu için, Allah'ın muhteşem isimler olduğu için onları hiç kimse bir araya getirmeye cesaret etmemişler. Ama ben yaptım. Binlerle insan dönüş yapıyor. Yine de faydasını görenler, yine de yapıp hayrını görenler bana yazmayı unutmasın.
Baba sen. Baba sen çağır.